Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım ama neden tam ekran karşınızdayım arkadaşlar? Arkada oyun açık bu arada. Gördüğünüz gibi biz hafta sonunda arkadaşlar stüdyo yaptık. Eski stüdyoyu tam beş yıl önce iki bin on yedide Kasım ayında yapmışız. Daha sonra arkadaşlar ben evlenip gidince burayı bozmuştuk ve biz daha sonra bu tarafta bir yere geldik eşimle ve bu yüzden arkadaşlar internetimiz yirmi bir gün gelmemişti. Bu süreç içerisinde babamların eve gelip video çekmiştim. Aa, burada video çekmeye başlayınca internette yirmi bir gün gelmedi üç hafta. E bu ortama da alıştık, bilgisayar bilgisayar dedik, yapmışken stüdyoyu da yapalım abi. Boştu burası da, stüdyoyu da yaptık. Yani resmen Prime A D Ş. Buraya gündüzleri geliyorum, bilmeyenler varsa açıklıyorum. Videoyu çekiyorum, akşam eve gidiyorum arkadaşlar ama gündüzleri buradayım, video çekiyorum. Yine edit yapıyorum eski ortamımda, eski stüdyomda. Ve bunları sökmüştük tabi. Bunlar yeni arkadaşlar. Farklı ses yalıtımlar. Şurada falan silikon lekeleri var. Onları boyamaya falan çalıştım ama arkadaşlar yaparken biraz e, leke oldu ve bazı yerlerde tam simetrik olmadı ama oralara takılmayın. Karşıyı daha güzel yaptık. Dün Maş Reis de sağ olsun geldi. Birlikte beraber bayağı bir uğraşarak yaptık arkadaşlar. Eski stüdyomuz Prime A D Ş dönemindeki stüdyola stüdyo geri döndü resmen diye düşünüyorum. Efsane. Efsane arkadaşlar, efsane geri döndü. Birazdan da e, survival bölümümüze de gireceğiz. Dediğim gibi gündüzleri geliyorum, videomu burada çekip editimi yapıyorum. O yüzden akşamları burada olmadığım için yayın falan da açamıyoruz var ama neyse abi olsun. Sadece şunu da söyleyeyim, oyuna geçeceğim tekrar. Arkadaşlar stüdyoyu kurduk. Bilgisayarı işte dün halletti. Bugün sabah geldim. İlk ne yaptım bilgisayarda biliyor musunuz? Açtım abi. Yandan The Shire Soundtrack. Kadim Krallığa girip Minas Tirith'i gezdim. Old, old günlerdeki gibi arkadaşlar bu odada.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Yani bu bilgiyi de sizle paylaşmak istedim. O zaman survival bölümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, tam ekrandan küçük ekrana geçtik ve kalite kamera falan gayet güzel de ışıklandırma. Eski kameram bir de yüzüm parlıyordu çünkü kamera çok kaliteli değildi arkadaşlar. Bu kalitem nispeten daha kaliteli olduğu için hem daha net görüyorsunuz hem parlama oranı cart curt falan filan yok. Burayı iş yeri gibi kullanıyorum arkadaşlar. Akşam <laughs> eve gidiyorum, biraz ofis gibi oldu. Hem de eski video ortamı olduğu için alışığım da böyle yabancılık da çekmiyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Ee, biraz keşfe çıkmak istiyorum. Ardından yani yapılacak bir sürü iş var. İş deyince sıkıntımız yok. İş sıkıntımız çünkü video dışında oynamadığımız için. Zırhlarımız çoktan dirik. En son büyü masası da yapmıştık ve biraz elmasımız da var. Elmas kazmamız da var. Yine maden yaparız. Bilbo'nun evine geldik abi. Davetle ilgisi olmayan giremez. Olmayanlar olacaktı aslında orada değil mi sanırım. Balıklar niye o kadar su yüzüne çıkmışlar? Arkadaşlar yine e, şeyde basacağız. Büyü müyü de basacağız. Şimdi tarlalarımız yetişmiş. İneklerimizi bir tur çiftleştirmek istiyorum. Çünkü inek lazım arkadaşlar. Ve geçen editte fark ettim. Şurada bir yerde heh bak.
Ekmeği unutmuşum. Ekmeği yani. Hem ekmeği hem neyse. İğrenç espriydi. Şunları da şöyle toplayalım. Tamamdır arkadaşlar. Şurada bir tane daha kalmış. Dur onu da toplayalım şöyle. yirmi sekiz tane mi? Abi koyunları çoğaltmayacağım yine. İneklere fokusum şu anda. Çünkü deriye ihtiyacım olabileceğini düşünüyorum. Bir de yeterli seviyeye geldikten sonra sabit bırakacağım ama atıyorum beşer, dörder tane ya da altışar tane falan koyun bırakacağım. Yalnız bu gri koyun nüfusu biraz benim gözüme fazla geldi kardeşim. Bunları kendimiz boyayabiliyoruz tabii ki de. Boyar mıyız bilmiyorum. Ekmeği, yemeğimiz var. Bayağı bir etimiz var. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Hop. Girişi karıştırdık. Şuradan şöyle bir geçelim. Bak koyunlar, çevrede koyunları da bu arada öldürmemiz gerekiyor bence. Şunu at, şunu at. Abi bunları sen ekmek yapsana. Ve ayrıca arkadaşlar bunu şimdi şurada yemekleri buraya atıyoruz. Şu beş tane de ver de. Ve ayrıca bakın balkabağı yerimiz de var. Artık balkabağı, hani otomatik bir balkabağı yeri de yapmamız gerekiyor. Şöyle şunları da düzenleyelim. O işlere de girişmemiz gerekiyor. Şimdi önce keşfe çıkalım diye düşünüyorum ben. Şu taraflara iyice gitmemiş. Bir köy bulursak portal çekeriz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Sizlerden de ufak bir fikir alayım. Nether hub'ı, Nether hub yapmayız belki de. Abi Nether için, yani kale haricinde Nether'ı kullanmak için Nether'ın tepesine çıkacağım. Bu seride öyle düşünüyorum. Hani Bedrock'ı kırıp veya hani bir şekilde bir bug'la çıkılıyordu sanırım, abim yapmıştı. Onu da araştıracağım. Nether'ın tepesinden kullanacağım Nether'ı, hani uzaklara gidebilmek için. Ve yollar çekeceğim falan filan. Mantıklı değil mi arkadaşlar? Bence de mantıklı gayet. Şimdi yemeğim yeterince var. Ee, kazmamız, baltamız biraz sıkıntılı. Kazma yeterli. Yanımızda yatağımız da var. Yemek tamam abi. Şuradan kayığa binelim. Ben aslında nereyi merak ediyorum biliyor musunuz? Şu tarafı merak ediyorum. Çünkü şu tarafa gittik. O sağ çapraza doğru çok gitmedik. Çünkü oradan ayrıldık. Direkt şöyle çember şekilde döndük. Şu yüzümüz ne tarafı? Facing south. Güneye doğru arkadaşlar. Güney topraklarına inip güney topraklarında neler oluyor bitiyor bir görelim. Bu arada hafta sonu video gelmedi. Dünkü videoda size açıklamıştım. Onu ben cuma çektim ama hafta sonları böyle hem biraz kendim dinlenmek adına hem de belki ikinci kanal için bir şeyler yapma veya birinci kanal için farklı şeyler yapmak için biraz kendime ayıracağım arkadaşlar. Her gün her gün video insan düşünemiyor da. Hani bir, bir kafayı resetlemek gerekiyor. Böyle geriye birkaç adım çıkıp ne iş yapıyorum ben, neler yapıyorum, neler yapmıyorum'a bakmak gerekiyor arkadaşlar kısacası. Spawn'ımız sıfır eksi üç yüzde falan orayı buluruz, sıkıntı yok. Bir de zaten hardcore olmadığı için ölürsek de zaten spawn'dan doğarız da tabii eşyalarımızı kaybetmememiz gerekiyor. Elmas kazmamız falan filan var. Bugün belki biraz Nether kalemizin nerede olduğunu da ararız arkadaşlar. Takılırız kafamıza göre ya. Aha, yer altında bir kırık portal var. Bence oradaki portal niye söylemiyorsun? Portal. Bence oradaki sandığa da bir bakalım. Benim amacım aslında köy bulup şu mantar adasına bir an önce köylülerimi getirmek arkadaşlar. Ama bunu bu şekilde bulamayacağız sanırım. Galiba biz şeyden bakacağız. Chunk Base'den falan bakmamız gerekebilir. En yakın köy için en azından. Abi şu portala bir bakalım hemen. Kayığımız bir yere gitti yok zaten. Hop. İki tane mi sandık var lan? Oha. Burada nefes de alırız ha. Bak hop altın da var. Şey altın şeyi. Tamam bir şunlar gerek var mıydı bilmiyorum da. Bak şurada biraz canımız gidebilir ama nefes alabiliriz arkadaşlar. Can da gitmiyor gerçi. Zırhları çok çürütüyor.
Tamam. Şuradan şu altın bloğunu alalım. Başka var mı burada değerli bir şey? Obsidian almaya gerek var mıydı ya? Neyse dursun. Tamam abi, buradaki altın bloğu ve altın elma almış olduk. Nereden geldik biz? Şu taraftan geldik. Zaten facing south'sa, aa east oldu bak. Ha, tamam, doğru doğru. Arkadaşlar böyle bir eskiler anımsattı mı ya? Böyle bir iki bin yirminin e, pandeminin ilk zamanları falan filan, böyle modsuz sezon beşin başları. Tam bu ortam. Tabii ondan öncesi de bu, bu odadaydı. Yani en son hatırladığınız zamanlardan bahsediyorum. Böyle bir ciğeri bırakanlar yoruma yazsınlar abi. Aslında bu şunların içerisinde de sandıkları var da. Bir trident bulsam bu seride. Bu seride gerçekten trident bulmak istiyorum ya. Abi yalnız şurada hafif bir kara parçası var. Kara yok lan etrafta. Bu taraf bayağı göz alabildiğince okyanusmuş arkadaşlar. Uzakta bir yerler görünmeye başladı. Ladin ormanı. O da küçücük ada herhalde. Oha. Abi çok geldik bence. Yo, beş yüze dokuz yüz geç. Kanadımız olsa daha kısa bir yolculuk sürerdi ama bence biz ne yapalım biliyor musunuz? Kazmamız da iyiyken. Bu arada sesim çok tok geliyordur. Çünkü her yer ses yalıtım. Daha öncesinde benim e, stüdyo vlogu diye bir vlogum vardı arkadaşlar. Ben dönüyorum bu arada yavaştan. Onu izlerseniz zaten odanın nasıl bir şey olduğunu anlarsınız. İleride ekipmanları daha da güncellediğimizde belki güncel bir vlog çekebiliriz. Ekipman vlogu gibi stüdyodan ziyade. Ses yalıtım önceden yumurta kolisi gibi olan, ya yumurta kolisi değil tabi. Ses yalıtımın tipi olarak yalıtım süngeri deniyor bunlara. Bu piramit şeklinde. Bunun daha iyi olduğunu söylediler. Bayağı bir güzel oldu bakalım. İnşallah hayırlara vesile olur arkadaşlar. Ben hiç uzatmayın buraları. Zaten dönüş yolunu biliyorsunuz. Ben base'e gideyim, base'de devam edelim. Evimiz göründü arkadaşlar. Yalnız şuralar çok karanlık gerçekten. Şu evimize doğru giderken bu arada bugün şöyle bir şey de yapabiliriz. Ha, biraz maden yapalım. Bir de şu evimizin içerisinde bir düzenleyelim arkadaşlar. Odamız yok, şeyimiz yok yani. Bir de şuraları da bir ara aydınlatalım. Baksanız abi, ok atabilecek seviyeye gelmişler yani. Boyuta. Bunu şuraya şöyle bir iskelemize çekelim. İskelemiz bile var arkadaşlar. Bak şu köşeye getiriyorum. Yanaşıyorum. Evimize gidelim, uyuyalım. Sabah olsun. Birazcık maden. Daha sonrasında içeriye güzel biraz tasarımlar yaparız. Veya önce tasarım yapıp sonra madene girsek. Ama bir an önce maden de yapıp seviye kasmak da istiyorum ya. İyi geceler dostlar. Hop, günaydınlar arkadaşlar. Geçen mesela ben bazen şey diyorum ya. Günaydınlar çocuklar falan diyorum. Onu arkadaşlar çok eski serimiz her şey yukarıdan düşüyor bilenler biliyordur. Bir tane arkadaş yazmış sadece seni çocuklar izlemiyor falan. Bayağı yaşı büyük insanlar var tabii ki, biliyorum onu. Ben şunun için söylüyorum. Bizim her şey yukarıdan düşüyor serimizde bir odamız vardı, yatak odamız. Yanında köylülerimiz var tam karşısında. Ben onlara diyordum günaydınlar çocuklar diye aslında. Oradaki köylülerimize ve Barış Manço'nun bir şarkısı var ya, hey hey günaydın çocuklar. Oraya da atıfta bulunuyorduk. Arkadaş onu yanlış anlamış. Sadece senin çocuklar izlemiyor falan gibisiyle. Bunu daha önce de böyle bir yorum gelmişti. Onu yanlış anlayanlar olabiliyor. Buradan onu da açıklamış olayım. Arkadaşlar şimdi yanımızda yeterince meşale yok. Bizim otuzuncu seviyeyi kazıp biraz kömür de bulmamız lazım. Meşale hiç yok abi. O yüzden ben elmastan önce bir kömür seviyesine ineyim o zaman. Ha baksana abi, şuradan al biraz. Şuradan al biraz. Ve buradan al. Biraz meşale yapalım.
Hiç kömür yok abi yani. Ya da odun kömürü mü yapsam direkt bilemedim ki ya. Şeyler kurup böyle. Büyük fırınlar kurup bilemedim. Normal kömür ama demir de bulmamız gerekecek ya. Güzel olabilir. Arkadaşlar bence biz birkaç bölüme de dediğim gibi şu köy koordinatlarını bulup yavaştan köylü falan da getirelim. Hatta oraya bir demir farmı da akar diye düşünüyorum. Ya da oradan köylüyü çoğaltıp buraya getirip burada bir demir farmı yapılabilir mi bilemiyorum. İşte otuzuncu seviye buraya doğru kazmıştık. Dilerseniz arkadaşlar şurayı şöyle biraz açalım. Hem otuzuncu seviye lobisi gibi olsun. Ortasını da şöyle bir tuzak kapılarından bir şey yaparız. O aşağı inerken o şekilde o güzel olur harbiden, dur. Ben şöyle e, düşündüğüm gibi bir koridor açayım buraya. Şöyle bir alan açtık şimdilik. Böyle ileriye doğru açacağız tabii ki arkadaşlar, büyük büyük. Şimdi bu kadar yeter diye düşündüm. Böyle iki yanı iki yanı iki yanı kazacağız ya. Şurası da suya çıkar mı onu merak ediyorum. Denemek lazım. Hadi deneyelim o zaman. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Biraz maden kazalım bakalım neler bulacağız. Su sesi gelmeye başladı muhtemelen. Birkaç bloğa o suyun içine gireriz ve hiçbir şey de bulamadık abi doğru düzgün. Ayrı bir sinir bozucu bir durum oldu. Yok abi buradan da suyu geldi, şöyle kapatmıyorum ki uzaktan anlaşılsın. Ha buradan o yüzden dönmüşüz diye. Direkt şöyle koşarak karşıyı kazıyorum arkadaşlar bir de. Şuradan. Bakalım burası nereye doğru gidecek. Ha burası da direkt suyun oraya çıktı ama şu yanı yaptığımız gibi burayı da keza aynı şekilde şöyle. Dur şu taştan ver. Şöyle kapatabiliriz arkadaşlar. Ne sıkıntılı yermiş değil mi ya? Vallahi. Tamam sonunda tüneli yapabildik. Kazmaya devam ki. Bu arada sanırım bu demir ve kömürlerin çıktığı seviye on altıncı seviyeydi ama hata mı ediyorum şu an diye düşünüyorum açıkçası. Bu otuz seviyede mağaralar falan çıkıyordu sanırım. Biz o yüzden kazıyorduk hani bir mağaraya ulaşalım da hani orayı toplarız falan diye. Neyse biraz taş toplamış oluruz. Bir sakıncası yok bizim için. Mesela bakın demin ulaştığımız mağaralardan biri abi burası. Önce geldiğimizde ulaştığımız yerlerden birisi. Ama biz nereden geldik buraya? Şuradan. Mesela benim moralim bozuldu, ben dönüyorum abi. Burayı toplamak istemiyorum gerçekten. Ben moralim bozuktur, bana tokanmayın. Şuradan direkt karşıya kadar kazayım bari arkadaşlar. Öyle daha mantıklı gibi. Aha ekran gitti benim. Ben ekrandan kazarım ben de abi. <laughs> Abi ne suymuş ya valla. Aha çıkış var lan. Oha bir dakika. Her yer kömür Allah. Bizim adanın diğer tarafı herhalde burası. Aynen harbiden. Kömürleri toplasam mı ya? Şuna baksana abi bir sürü kömür ya. Her yer bir de inadına yapar gibi. Yok yok çık abi çık, boş ver. Bu, bu maden tarzı bize, bizim için olmadı abi. Veya orada bir sıkıntı. O ne lan? Orada bir sıkıntı var. Aa boğulmuş zombi. Dedim belki otuz seviye oluruz. Hani şey iyi olur. otuz seviyeyle belki baltaya maltaya büyü basarız dedim. Madem bugün yüzümüzü güldürmedi. Elmas aramaya mı çıksam bilemedim ki. Taşlar atayım elimden. Arkadaşlar şimdi evimize geldik. Abi bu arada gece de olmaya başlamış. Bir uyuyalım. Sabah olsun. Ben diyorum ki bu maden falan işle uğraşmayalım o zaman. Şimdi biz şu evimizin içini bir tasarlayalım. Bir odamızı odamızı yapalım abi. Şu yatağı falan bir yere taşıyalım. Ee, sezon beşteki gibi şu tarafa koyacağım yatağı. Bu tarafa şömineli bir oturma odası gibi bir şey yapacağım çünkü arkadaşlar. Şuradan girilen şöyle üçlü şekilde girilebilir. Şu şekilde böyle bir e, kapı şeklinde değil, buradan koridor şeklinde girilecek arkadaşlar, geçilecek. Bilbo'nun evini getirin aklınıza. Burayı kıracağız mecbur. Şöyle. Hani kazmama güvendiğim için şu anda en azından kazmayla bir şeyler yaparız diye düşündüm.
Ve şey de yapacağız. Bak şuradan tek bir geçiş de olabilir. Penceresini de yapacağız ya arkadaşlar. Tam mesela pencere şuraya geliyordur muhtemelen. Şuralarda kazalım. Şöyle nasıl oldu bilemedim. Neyse biraz kazalım arkadaşlar. Şurayı bir oyuk şeklinde açalım. Tam şurada şömineyi yaparız. Çok güzel olur. Bilbo'nun evindeki gibi. Şuraları kazsam dışarı çıkacak. Nasıl yapacağız onu? Oraya kendimiz bir şey mi koysak acaba? Baksana şöyle kırdığın zaman dışarı çıkıyor. Buraya pencere de yapılmaz. Şuraya ikili bir pencere yapılabilir bak ama. Böyle olsun abi buralarda. Bu şekilde ille e, simetrik olması gerekiyor mu? Şuraya şömineyi yaparız. Şurayı biraz daha açarız şöyle. Burası da bu tarafa çıkacak tam bak. Görüyor musun? Şuraları şöyle kazabiliriz. Ayarlamalar yaparız. Pencereyi yaparız. Şöyle bir bakayım nasıl olmuş. Yani en azından bir, bir oda abi, bir oyuk. Tam bir hobbit oyuğu gibi yani. Şuradan da şöyle şu tarafa doğru bir yere gider. Şurası da karşı işte yatak odamız olur. Şurayı şöyle bir güzel bir şekilde açarız. Tatlı tatlı yaparız diye düşünüyorum. Şöyle bir pencere yapmamız gerekiyor şimdi. Bizde kum var mı? Biraz pişsin bu arada. Bir de şu kapıyı falan da düzenleyelim istiyorum. Kum burada olurdu. Kumumuz yokmuş. Bir getireyim de biraz pişirelim. Hatta şuradan toplayalım mı arkadaşlar? Kayıkla oraya kadar gideyim, oradan kum toplayalım. İlla ki cam lazım olur diye düşünüyorum. Şu üstteki bir seviye kumu toplayalım arkadaşlar. Küreğin biri kırıldı. Şuraya da az bir şey toplayalım. Ya bu küreğin biri kırıldı falan bilgilerini de niye veriyorum söyleyeyim. Bir yedek küreğim var, kullanıyorum. Daha önce böyle topluyorum mesela, değiştirmişim, tamam. Bir tanesi yazıyor. Küreğin de hiç canı gitmemiş. Küreğin canı sıfırdan nasıl yükseldi? Bunlar için açıklamak zorunda kalıyoruz. Çok enteresan gerçekten. Hani kırılıp yedek küreği kullandığımız veya gidip kürek yaptım geldiğimiz şeyi zannediyor insanlar. Cem Yılmaz'ın bir sözü var ya. E, atıyorum iki saatlik film iki saatte çekiliyor zanneden var diyor. Adam yirmi beş dakikalık video yirmi beş dakikada çekiliyor zannediyor. Hani arada gidiyorsun, geliyorsun, yapıyorsun, ediyorsun bir sürü mesela. Siz ne kadar yirmi beş dakika otuz dakika izliyorsun. bir saat bir buçuk saatlik kayıtlı videolar var yani. Ama kapının kapanması. İki kere üst üste kapının kapatma sesi gelmedi gibi geldi bana. Şimdi biraz çok az abi, bu kadar da gerek yok. Hani şu kadar pişir. Kumu şunları da atalım. Bir buçuk siteye yakın toplamışız. Gerek yoktu tabi de. Bunun yeri falan da ben buralar arkadaşlar bu arada meşe ağacıyla şey yapmak istiyorum. O yüzden bilemedim nasıl yapsam şu an. Sen şimdi şöyle koy. Şunları da içine at. Orada bakır mı? Bakır cevherimiz de varmış. Hiç demir bulamadık ya. Camını belirleyelim. Bize bir sürü meşe lazım arkadaşlar. Nereden bulacak? Bizim şu arkadakilerin de fidanını toplamadık herhalde. Öyle bir hata yaptık. Yakınlarda meşe ormanı yok ya. Ladin çok karanlık olur arkadaşlar. Meşe en güzeli, böyle içeriye oyukta meşe çok güzel oluyor. Baltamız da biraz dandik de. Camları koyayım diye hemen bir an önce yapmak istedim. Dışarıdan bunun süslemesini yaparız. Bir şey kırdık dışarıda da sanırım. İkili bir cam olsa bence ikili yeter abi. Ya da şöyle mi yapsak? Şunları kır. Bunları sen şöyle normal toprak koy. Cam tam burada mı olsa şöyle? Olabilir. Biraz camların pişmesini bekledim de arkadaşlar bizim odun toplamaya gitmemiz lazım. Yoksa diğer türlü olmayacak abi. Ne yapsam ne yapsam diye deminden beri düşünüyorum. Ben bir tane daha balta yapayım. Hatta oradan topladıktan sonra da arkadaşlar Fidanlarını da toplayalım. Buraya düzgün bir odun yeri yapalım abi. Bu nedir ya? Vallahi ben açılıyorum şu tarafta falan meşeler vardı ya. Gidiyorum oraya bayağı bir orman şey yapıyorum. Malzeme olmadığı için ne yapacağımı da şaşırıyorum. Deminden beri düşünüyorum ne yapacaktık ne yapacaktık. Yok elde yok avuçta yok. Ben gideyim bayağı bir meşe toplayayım. Düşen fidanlarını da alayım geleyim abi. Aslında burada da meşe odunları varmış da çok az, üç dört tane. Abi şöyle düzlük bir toprak var mıydı ya bu tarafta? Burada ada gibi. Ben çok mu şu tarafa gitmişim o zaman? Şurayı gördüğümü hatırlamıyorum ha. He, çok sağa gitmişim. Burayı hatırladım. Şurada bataklıklar var bak. Burayı hatırladım abi. Burası bayağı sağ taraf lan. Aa burada gemi lootladık mı biz? Bakalım hemen. Şurada bir gemi lootladık da bunu hatırlayamadım. Lootlamışız abi. O zaman biz iki tane gemi lootlamışız. Bir de şu tarafta bir gemi var. Onu da topladığımızı hatırlıyorum. Tamam, şuradaki ormana girişebilirim artık. Bataklığın oraya değil de buraya girişelim. Aa Yunuslar da var burada. Şöyle salı da şuraya çekelim arkadaşlar. Hatta biraz huş da toplarız. Huş fidanı da lazım bize. Haydi bakalım arkadaşlar. Ben şu baltalarım yettiğince e, bayağı bir odun toplayayım. Hem huş toplayayım hem e, meşe toplayayım biraz. Let's go. Arkadaşlar bayağı bir topladım. iki buçuk siteye yakın meşe kütüğü, bir buçuk siteye yakın huş kütüğü ve fidanları da görüyorsunuz. Hala etrafta fidanlar da var. Bu kadar yeter yani. Baltam da zaten e, bir tanesi kırılmak üzere. Son iki tane canı kalmış. Hatta bir ağaç daha indirebilirim bununla. Şu direkt gitti bak mesela. Şu ağacı indireyim bari. Bayağı yaprağı çokmuş, bundan fidan düşer. Gerçi fidana şu an ihtiyacım kalmadı da. Biraz toplayalım. Şöyle etrafı göstereyim tekrar. Bayağı bir açtık. Burası full ormanlıktı. Şu taraflara doğru da topladım. Bu fidanları götüreceğim zaten. Bu fidanlardan çoğaltmaya başlayacağız arkadaşlar. Yani kırk üç tane meşe fidan da yeter diye düşünüyorum. Onlara da güzel bir alan yapacağız. Artık bundan sonra o içeriği falan yaparken uzaklara gidip odun toplamamız gerekmeyecek. Bir de buralarda Raven falan var sanırım. Şöyle yok, bitmiş abi, bu kadarmış. Ya abi bizim demir, kömür tarzı şeyleri Raven'lardan toplamamız lazım. Bizim elmas için aşağı seviyelere inmemiz lazım. Yani bunun farkındayız, öyle değil mi? Gel lan Cücük Ramazan. Bunu şöyle elime alayım da. Vallahi Cücük Ramazan geldi arkadaşlar. Tamam. Şu aşağılara bir bakalım. Belki burada güzel bir maden yeri vardır. Yeri de zaten yakın. Hani buraya gelir geliriz toplarız. İşte bizim Raven'lar bulmamız lazım arkadaşlar kısacası. Kömür, demir, bakır için. Şeyle toplamayla olmayacak yani. Hani otuz seviye ineyim, on altı seviye ineyim, onlar boş. Ama buradan bir alana daha geçiyor. Bakalım mesela bak buralarda kömür bulabiliyoruz. Bak görüyor musun? Bur Bura full kömür madeni gibiymiş lan. Demir memir de var. Çok güzel lan. Oha. Burası buraya çıkıyor. Tamam. Güzel alanmış ha. Ardından biraz da şu tarafa bakalım. Burası aşağı doğru iniyorsa çok güzel. İniyor ama bitiyor sanırım. Yo, bitmedi. Burada bitti. Tamam. Şeyleri geç. Bakırları geç. E, demirleri ve kömürleri alabilirim. Sonra da döneriz abi. Şuradan Şunları alalım. İki tane kömür çıkmış olamaz herhalde ya. Yalnız bir tane de servet kazma basmamız lazım arkadaşlar. Bunları şimdi böyle biriktireceğiz ama lazım olunca kullanamayacağız. İpeksiyle aldığımız için. Aa bu ne ya? Her şeyden ikişer tane çıkıyor. Şaka mı bu ya? Çevresinde kazıyorum. Bak yok, görüyor musunuz? Şuradan da iki tane çıkarsa yuh diyeceğim artık. Yok, buradan bayağı bir kömür damarı vardır inşallah artık. Burada da öyle ahım şahım bir kömür çıkmadı ama. Yerde de var biraz. Abi bu ne? Burada niye böyle ikişer tane falan çıkıyor sadece? Allah Allah. Gece mi oldu, ne oldu? Şurada bir suyun içinde. Aha burada da bir yer var. Yok, burası direkt dışarı çıkıyor. Ama şuradan gidiliyor. Suyun içinde bir yer var. Aha. Aha. Aradığımız yer olabilir mi arkadaşlar? Neyse buraya şimdi inmeyeceğim. Ya böyle mağara bulmak istiyorum. Gandalf mağara. Abi neredeydi o suyun altında bir kömür yeri vardı ya. Neyse arkadaşlar saldım orayı. Çıktım direkt. Şu etrafa biraz daha bakalım. Fidanları midanları biraz daha alıp gidelim. Bak burada bir iki tane düşmüş yine. Gece de oluyor. Bence uyuyalım öyle gidelim. Abi neredeyse bir siteye yakın meşe fidanı oldu, güzel. Şurada hemen yatağımızı serelim, bir uyuyalım abi. Günaydınlar arkadaşlar. Şimdi teknemiz neredeydi? Teknemize doğru gidelim. Tekne... Aa elma bulduk. Kaç tane elmamız oldu? on. Oha on tane elma çok iyi lan. Burada şöyle bir iki tane meşale. Şöyle teknemize binelim. Evimize doğru yelken açalım. Ve evimiz uzaktan görüldü arkadaşlar. Bu ne lan, burada siyah ha portalını bulmuştuk. Oo at da var ya, tam manzarada şey veriyor ha. Poz veriyor. Şurada bir ekran görüntüsü alalım. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir malzeme topladık. Artık biz elmas falan daha da bulup böyle daha da seviye kastığımızda, hatta arkadaşlar diğer bölüme falan bir X P için geçici mob farm yapsak. Şurası full okyanus ya. Böyle düşüp direkt ölmesinler. Bizim basit mob farmımız var ya, onun kendimiz öldüreceğimiz, X P kasabileceğimiz bir yer yapsak. Hem de e, moblardan düşen malzemeler de bizim için e, gerekli biliyorsunuz. O şekilde bir şey de yapabiliriz. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Stüdyonun e, böyle eski stüdyoyu tekrar yaptığımızı da görmüş oldunuz bu videoda da. E, yorumlarınızı da bekliyorum dostlarım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Survival'lar güzel şekilde devam ediyor. Diğer videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.